Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Güzel giden bir pazartesinin sabahında maalesef e, üzücü haberler almaya devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi. Bir arkadaşımız aradı İstanbul dışından. E, bir merkez sistem, kaskat işte e, eğitimi aldığını söyledi. Fakat şunu ifade etti. Hocam dedi, biz bu eğitimi alırken sadece bir tane cihaz üzerinde işlem yaptık. İşte bir tane cihaz vardı orada asılı olan. İşte biz de orada duvar tipi yoğuşmalı kazan kaskat eğitimi aldık dedi. Şimdi bir, eğer ki öncelikle bu arkadaş da yaklaşık bir on yıldır falan sektörün içerisinde, bayağıdır muhabbetimiz de var. Arkadaş bunu deyince ben açıkçası biraz üzüldüm. Biraz e, moralim bozuldu. Şimdi kaskat dediğimiz şey birden fazla cihazın, birden fazla duvar tipi yoğuşmalı kazanın birleştirilmiş halidir. Belirli bir sistematik içerisinde çalışan, sıralı sistem çalışan ya da belli bir sisteme göre çalışan cihazlara biz kaskat deriz. Duvar tipi yoğuşmalı kazanların ortak özelliğidir kıymetli arkadaşlar. yüzde doksan beşinde bir dahili bir pompa yoktur. Sordum, var mıydı pompası? Hocam vardı dedi. Plakalı eşanjör de vardı. Allah Allah. O zaman senin bu yapmış olduğun ürün duvar tipi yoğuşmalı kazan değil. Bu kombi, yoğuşmalı kombi. Peki dedim, altına eğilip baktın mı dedim. Kombi gibi böyle e, iki giriş iki çıkış bir tane de gaz hattı mı vardı? Evet hocam dedi. Allah Allah. Kazanların bir tane girişi bir tane de çıkışı vardır. Bunun haricinde sıcak su kazanlarda yoktur. Sıcak su olmadığı için de ne vardır? Bir tane ya harici plakalı eşanjör ya da bir tane boiler vardır. Şimdi benim de canım sıkıldı. Hocam dedi biz söktük vidasına kadar taktık falan. E dedim bir tane otomasyon paneli falan var mıydı burada? Bir kutu falan var mıydı böyle? Bu işte cihazları ne bileyim kontrol etmeniz için. O ne hocam dedi, öyle bir şey yoktu dedi. Allah Allah bu. O zaman senin aldığın yoğuşmalı kombi eğitimi, senin aldığın kazan eğitimi değil. Çünkü kazan eğitiminde birden fazla cihazın yan yana olması, harici olarak bir pompa bloğunun olması, harici olarak bir plakalı eşanjör ya da boilerin olması lazım. Var mıydı? Yok hocam, ne boiler gördük ne bir şey.
Allah Allah. Şimdi bunu söyleyince ben üzülüyorum. E üzüldükçe de karşı taraf, benim hislerim karşı tarafa çok geçer. Ee, adam dedi ki hocam biz kandırıldık mı dolandırıldık mı? Vallahi dedim o kadarını ben bilemem. Ama bir kazan dairesine girdiğin zaman bir tane böyle cihaz görmem mümkün değil. Kazan dairesi varsa bir site, hastane, blok, okul neyse artık birden fazla yan yana ya da arka arkaya cihazlar vardır. Ve bu cihazları kontrol eden ya bir otomasyon paneli vardır ya da bir tane kafa kazan vardır ya da bastır kazan, artık ne diyorsanız o vardır. Onun üzerinden bütün sistem işletilir. Var mıydı? Yoktu. Allah Allah. Peki dedim hiç mi kazan dairesi görmedim? Hocam gördüm. İşte kazanlar böyle buna benziyordu. Aynen bu böyle bir cihaz üzerinde eğitim almışlar. Kazanlar aynı buna benziyordu. Buna benzediği için ben dedim ki herhalde kazanların hepsi böyle. Maalesef kıymetli arkadaşlar, neden bu eğitimleri vermediğimiz daha iyi anlaşılıyordur. Bizim burada e, bir tane plaka eşanjör, bir tane boiler ya da sıralı sistem kazan koyabilecek bir yerimiz olmadığı için biz bu eğitimleri veremiyoruz. Ki kazan eğitimi de bir tane cihaz üzerinden zaten verilmez. Piyasada en çok kullanılan neler var? İşte Viessmann'lar var, Lectus'lar var. Belli bir ortaya karışık bir sistem yaparsın. Hepsini asarsın böyle. Hepsinin üzerinden anlatırsın. Bir tane de ikili bir sistemin olur. Mesela bu ne? İşte Shatafox Mari mesela. Bundan bir tane daha koyarsın. Çalışmasın önemli değil. Yani bu sistem çalışmasın önemli değil. Yan yana koyarsın. Altlarına güzel bir kolektör bağlantılarını yaparsın. Boilerini falan. Denge kabını genleşmesini koyarsın. Arkadaşlar sistem budur, bu şekilde çalışır diye tesisatı anlatırsın. Sonra cihazı anlatırsın ve işlem tamamdır. O zaman eyvallah. Ama bir tane yoğuşmalı cihaz asıp onu temizleyip e, ve bunu yoğuşmalı kombi, yoğuşmalı kazan eğitimine gittim demesi arkadaşın beni çok utandırdı. Kendisinden de izin aldım bu videoyu yayınlamak için. Muhtemelen kendisi de e, <laughs> video yayınlandıktan sonra bana hocam çok sert konuşuyorsun ya da çok e, dobra konuşuyorsun diyebilir. Ama maalesef ki durum böyle kıymetli arkadaşlar. İnşallah kaskat eğitimini güzel böyle büyük bir alana geçtiğimiz zaman ya da Kocaeli'ndeki eğitimlerimizde e, bu kaskat eğitimlerine girme niyetim var. İnşallah o zaman böyle eğitimler yaparız. Dediğim gibi özetlemek gerekirse kaskat birden fazla cihazın ve farklı bir tesisatın olduğu, harici bir sıcak su tertibatının bulunduğu sistemlerdir. Umarım e, anlaşılır olmuştur kıymetli arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Biz bunları anlatıyoruz ki siz doğru sistemi, doğru işi bilin ve e, yapacağınız işlemleri de buna göre yapın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.